Hepinize yeni videodan selamlar dostlar. Bugün size Minecraft Skywars'ta bir pack göstereceğim. Texture pack. Abi hemen şöyle texture pack'imize giriş yapalım. Bu arada videonun başındayken kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Pack'imizin ismi bu arkadaşlar. Gayet kaliteli ve güzel pack. Yani hile dedirttiren bir pack. Sizin oynayışlarınızı gerçekten etkileyecek bir pack. Şu gökyüzüne bakar mısınız abi, sen niye buraya geldin ya? Dostum ben seni hemen bir kestim. Çok yanlış yaptım buraya gelmekle çünkü. Kırmızı bir teması var arkadaşlar pack'in. Gördüğünüz gibi. Ee, bu sandıklar birazcık koyu, o kötü olmuş ama sıkıntı değil. Onun da hallederiz. Abi bir şey düştü. Ne düştü? Neyse abi. Hemen şöyle ortaya gidebilir miyiz derken bir tane daha aşağıda sandık olduğunu fark ettim. Aynen öyle. Buradan da oltamızı aldığımıza göre hemen sizin ikinizi yer değiştirip ee, babacığım seni de giyelim ve ardından ortaya abi şöyle bir yumurtamızı atalım arkadaşlar. Pek güzel oynatan bir pek. Abi yanlış attım diye çok korktum. Şimdi seni kesebilir miyim? Abicim gelsene buraya. Arkandayım ya. Oo ben bunu alamam abi. Ben bunu alamam. Tamam alamam. Alamam seni. Git buradan git. Aa. Alamam kardeşim git. Abi adam görüyor musun ya? Oynayamadım ya. Neyse arkadaşlar adam çok iyiydi. Yapacak bir şey yok. Pek gördüğünüz gibi bakalım kaç F P S alacağız bu pack'te. Ama benim F P S'im herhalde sabitlenmiş. Aynen bu ikide bir sabitliyor kendisini. Anlamadım neden olduğunu da. Şöyle bakalım. Kaliteli pack olduğu için fazla F P S almayacağımı düşünüyorum derken altı yüz F P S alıyorum. Gayet güzel. Arkadaşlar bu pack'i kullanabilirsiniz. Abi yanlışlıkla kırdım, seni geri koy. Neyse o zaman bu video burada bitsin. Eğer video hoşunuza gittiyse kanalıma abone olmayı, bu videoya like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.